Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Geçtiğimiz bölümde İtalya'yı fethetmiştik. Bu bölümde ise Fransa Krallığı'nı işte ihlak edeceğiz. Adan Sultanlığı'na düşündüm. Cık, yapamayız. Onu en son bölümde yapacağım, Adan Sultanlığı'na. Baksana hayvan gibi yemiş yemiş doymamış. O yüzden ben de Avrupa'da biraz daha ilerlemeye karar verdim. Şimdi Fransa Krallığı'na, Burdinya Düklüğü'ne savaş ilan edeceğiz. Ve bu savaş ilan ettiğimiz için çok iyi olacak. Şu an İngiltere'de savaşta. Eğer buna savaş ilan edersem pek de seven yok ama bir Polonya. Neyse savaş. Endülüs ve Fransız Lego Fransız ve savaşı başladı. Burdinya Düklüğü'nü de savaş ilan ediyor. Ne versin?
Kusura bakmayın. Bir an bir yere daldım da. Şimdi bugün perşembe ya, işte namaz kılıyorlar. Dişi bu. <gasps> Yok. Arkadaşlar Fransa'nın yarısını aldık, bir de Burdinya Düklüğünü. Sen kaybet sonra ben alayım. Oldu.
Ya bu ülkenin, kusura bakmayın biraz konuşmuyorum da. Canım sıkkın. Karga da güzel ötüyor. Ve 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 diye ötüyor. Provence'ye yine savaş ilan edeceğim. Evet. Ben ne diyeyim ya? Ben ne diyeyim ya? Tam Provence'ye savaş ilan ettim. Bunun ismi ne? Frankfurt Savaşı. Ya Bavyera bak, seni işgal etmeyeyim. Bak Müslüman ülkesi yapmayayım seni. Müslümanlaştırırım bak ha. Hadi be, kabul etmedi mi daha? Ya kim bana savaşı... Ne? Nürnberg mi? Nürnberg. Bana savaş.
Ne? Allah, benim beyin yandı. Bu İtalyanlar da nüfus yoğunluktan fazla lan. Uf, sınırlarımız ne güzel oldu. Aga be. Bu kim? Neveres. Ha, bu bizden savaştaydı, doğru. Baklava fıstık, baklava fıstık. Şaka maka alıyoruz ha. Ya. Ay. Bread. Sınırım çok güzel oldu. Herhalde ben Almanya'ya çıkacağım. Dırı dırı dı.
Yanlışlıkla Osmanlı İmparatorluğu'na hakaret etti. E, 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 e. Ben koskoca bir imparatorluğum. Sen neysin ya? Sen şu kadarsın. Bu kadarsın sen. Ben ise bu kadarım. Vaa. <gasps> Ne? Ne? Allah kalp. Kalp kalp. Hemen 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 alayım. Ben koskoca Endülüs'üm. Sen neysin ya? Sen neysin? Sen, sen, sen. Of be, koskocaman bir ülkeyiz lan. Arkadaşlar Fransa'yı ele geçirdik. Şu an güneydeki toprakları birleştirelim. Ne kadar dağılıyor? Hepsini alabiliyoruz. Vay be. Ver şu toprakları, ver. Amına kodum. Almanya'nın işlerine doğru geldik vallahi. Vallahi. Ne yapıyorsun minik abla?
Oha. Çüş. Asimileler yetmeyecek. Avrupa'yı Müslümanlaştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Avrupa Müslümanların elinde. Ben şu Bretonların ülkeyi alacağım. Gereksiz. Tam öyle bir şey dedim. Ben şu an eyaletleri asimile etmek şey yapıyorum. Bu geliyor bana savaş ilan ediyor. Var mı böyle ya dünya ya? Şu İtalyan topraklarını da asimile edelim. Buradan gelecek nüfustan. Ha, kabul etti. Biz büyük bir ülke olduk lan. Koskocaman bir ülkeyiz. Kim durabilir karşımızda? Karşımızda kimse duramaz. Yıkar geçeriz. Karşımızdakini yıkar geçeriz. Ben Almanları da alacağım. Bana ettiklerini yanlarına bırakmayacağım. Ya da Breton'a.
Yürü. Ulan sınırlarımız ne güzel. Şu İngiltere olmasa bir de Breton. Şu Kuzey Afrika'dan basayım şu orduları. Bir bayağı bir lukat birikmesi lazım. Hey! Hey! Bana lütfen savaş ilan etmeyin artık, dayanamıyorum. Etmenizden bıktım artık, usandım. Savaşa savaşa buralara geldik. Ya ne yapıyorum lan? İşte akşam yorgunluğu. Ya ilan etmeyin savaşı. Oha, eksi 78. Çüş, eksi 98. Bana kim karşı koyabilir? Şu an İngiltere Krallığı'yla aramız iyi. Almanya'yla kötü ama. Neyse. Bir 5 dakika daha çekebilirim.
Yani daha nereye istikrarı yok? Bayağı bir para birikti. Paranız bitene kadar ordu basacağım. Neyse boş ver. Para bitmedi. Bu bölüm uzun ama bir bölümü bir yani ülkeyi fethettik. Çok kısa geçti aslında ama uzun gibi ama çok kısa. Tunis'te toplanın. Tunis, Yonis. Ordumuza bakayım. Şu kadar haşmetli bir ülkeye. 181. İtalya topraklarına basacağım. Müslümanlar toplanıyor. Biz büyük bir ülke olacağız. Kocaman dev gibi. Kocaman, koskocaman bir ülke. Avusturya Arşidüklü senin burada ne toprağın olabilir? Bir tane koysam ta şeye kadar, Minsk'e kadar gidersin. Ne? Karaman Beyliği bana bir savaş. Adal Sultanlığı ile aramızda bir şey kalmadı herhalde. Eksi birdi.
Lütfen artık dayanacak gücüm kalmadı. Herkes bana savaş ilan etmesin. Bıktım, usandım. Neyse hadi görüşürüz. Bu biraz şey oldu. Tam Fransa işgal ettik de. Bu bölüm biraz asker basma falan oldu işte. Hadi görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.